Kıymetli takipçilerim, mesleki rehberlik ve kariyer planlaması üzerine iki bin yirmi bir tercih döneminde sizlere böyle sürpriz canlı yayınlar yapacağım. Sürpriz canlı yayınlardaki hedefim özellikle iki bin yirmi bir yılında üniversite sınavına girmiş öğrencilerin mesleki rehberlik anlamında neleri nasıl yapmaları gerektiği üzerine hem tecrübelerimi hem de bilgi birikimimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu konuyla alakalı bazı başlıklar belirledim. O başlıklar çerçevesinde bugün bilgi ve tecrübelerimi sizinle paylaşırken sizden ricam da kanalın altına, bu videonun altına hem yorumlarınızı hem de sorularınızı paylaşmanız, bir sonraki yayını hem size daha hazırlıklı, sizin sorularınız üzerinden süreci yönetecek şekilde karşınıza çıkar ve sizinle paylaşımlarda bulunuruz. Tercih dönemi biliyorsunuz Ağustos'un beşi ile on üçüncü, on üçü arasında gerçekleşecek ve tercih öncesinde hem öğrencilerin hem de ailelerin bazı hazırlık çalışmaları yapmaya başladığını biliyoruz. Şu bilgiyi de sizinle paylaşmak isterim ki benim de bu sene on ikinci sınıfa girmiş bir kızım, daha önceden iki bin on dokuz yılında da sınava girmiş, halen bir üniversitede öğrenime devam eden bir oğlum var. Yani yirmi altı yıllık mesleki tecrübemin yanı sıra aynı zamanda da tercihleri çok yakından yaşayan bir ailenin babası pozisyonunda. Yani hem bilgi hem tecrübe hem de yaşanmışlıkları sizinle paylaşacağım bugün. Tercih dönemi hazırlıklarını özellikle e, önceki yılların e, başarı sıraları, kesinlikle taban puanlarını esas almamanızı, ısrarla başarı sıralarını inceleyerek tercihlerinizle ilgili bir ön liste oluşturarak uzmanlara görüşmeye giderken hazırlık yapmanızı isterim. Tercih sıralamasıyla alakalı işte beş bin aşağıdan yapın, beş bin yukarıdan yapın, on bin aşağıdan yapın, on bin yukarıdan yapın. Aşağıdan ve yukarıdan kendi sıralamanızı ne kadar genişletebilirseniz genişletin. Zaten yirmi dört tercih hakkınız var. Bu yirmi dört tercih hakkınızı sonuna kadar kullanın ve tercih sıralamanızı da yaparken dikkatli bir şekilde başarı sıranızı esas alarak yapın. Ama illa açıkta kalacağım, illa benim bu sene yerleşmem lazım motivasyonuyla kesinlikle tercih sıralaması hazırlamanızı önermiyorum. Özellikle okumak isteyeceğiniz mesleki rehberlik bağlamında yıllar sonra yaptığınızdan memnun kalacağınız meslekleri tercih ederek bir sıralama hazırlamanızı çok ciddi önemsiyorum.
Doktora çalışmamı kariyer kararsızlığı ve mesleki rehberlik üzerine yapmış bir uzman olarak sizinle paylaşıyorum ki her sene üniversite sınavlarına bir yükseköğretim programında öğrenciyken başvuran öğrencilerin ve sınavlara giren öğrencilerin sayısının yaklaşık yüzde yirmiler civarında olduğunu söylemek isterim. Yani okuduğu bölümden memnun olmayan ve bölümü değiştirmek isteyen yüz binlerce öğrencinin olduğunu söylemek isterim. İlla okuyacağınız, severek daha sonra o mesleği doyasıya yapacağınız, hatta hiç yorulmadan yapacağınız bir meslek olmasını ve buna dikkat etmenizi önemsiyorum. Bunun yanı sıra üniversite, şehir, fakülte tercihlerinde de çok ciddi dikkat etmeniz gerekiyor. Üniversite aynı zamanda size yaşam alanı sağlayacak, kültürünü size transfer edeceğini de kesinlikle unutmayınız. Yani bir tercih yaparken yaşayacağınız o şehrin imkanlarını, üniversitenin kampüs imkanlarını, üniversitenin sosyal altyapısını, akademik kadrosunu bir birer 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 inceleyerek yapmanızı çok ciddi bir şekilde önemsiyorum. Bugün online olarak bu altyapıya sahip olduğunuz gibi belki kampüse hiç gitmeden de kampüsün fiziksel altyapısını inceleyebilirsiniz. Ama imkanı olanlar, özellikle büyük şehirlerde yaşayan insanların mutlaka okuyacağı üniversitenin kampüsünü gezmesini, bölümlerden bölümden hocalarla görüşmesini öneriyorum ve ısrarla öneriyorum. Özellikle laboratuvarlı bölümlerde okuyacak öğrencilerin de mutlaka laboratuvarlarına gizli giderek teknik altyapılarının e, taraflarınca incelenmesini, hatta yapabilirseniz o bölümde okuyan öğrencilerle görüşmenizi, fırsat bulabilirseniz o bölümden mezun olmuş ve iş dünyasında faaliyet gösteren bireylerle görüşmenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Bu bölümle alakalı, fakülteyle alakalı, üniversiteyle alakalı dokunarak ve teknik altyapıları kullanarak internet üzerinden web sitelerini inceleyerek de bir çalışma yapmanızı önemsiyorum. Tabii ki öncelikle kılavuzu çok ciddi bir şekilde okumanız, üniversitenin ekstra size sağlayacağı şartları incelemenizi, yan dal çap fırsatlarını ele almanızı, bunun yanı sıra yurt dışı diploma geçerliliğini de çok ciddi önemsemenizi ısrarla öneriyorum. Bunlar hem üniversitenin web sayfasında hem de üniversiteyle ilgili tercih dönemlerinde görüşmeye gittiğinizde oradaki uzmanlardan öğrenmeniz gereken şeylerdir. Hem veli olarak hem bir uzman olarak bunları teker teker sormanızı ve sorduğunuz bu sorularla alakalı alacağınız cevapları mutlaka yazıp tercihlerinizi mukayese ederek hazırlamanızı önemli önemsiyorum. Peki öneriyorum. Önemli öneriyorum. Peki şehir avantajları, üniversite avantajları, bölüm avantajları yakın olanlarda tabii ki sıralamayı öncelikli olarak düşünmenizi, sıralama tercihlerinde onları daha yukarılara koymanızı tavsiye ediyorum. Yine bunun yanı sıra eğer özellikle tercihlerinizle alakalı öncesinden bir meslek testi yaptırmanız, bir kişilik testi yaptırmanızı, bu testi bir uzman gözetiminde çok ciddi ayrıntılı bir şekilde incelemenizi, sizi yakından tanıyan rehberlik ve psikolojik danışmanlık uzmanları, eğitim koçunuzu, kariyer koçunuzu bu anlamda fazlasıyla dinleyerek, ondan nasihat alarak yine kendi kanaatlerinizle, ebeveynlerinizle de bu konuyu ele alıp değerlendirerek bir sonuca varmanızı önemsiyorum. Yoksa tek başınıza karar verdiğinizde daha sonra belli pişmanlıklar yaşama ihtimaliniz daha çok öne çıkıyor. Yani mesleki rehberlik anlamında tercih yaparken kişiliğinizin, dışa dönüklüğünüzün, içe, içe dönüklüğünüzün, sosyal ortamlara adaptasyonunuzun, kendinizi çok güzel ifade ediyor olmanızın, duygusal potansiyeliniz mi baskın, fiziksel potansiyeliniz mi baskın, zihinsel potansiyeliniz mi baskın, bununla ilgili güzel çalışmalar yaparak bu fırsatları değerlendirerek mutlaka profesyonel bir elle birlikte kişilik analizi ve meslek testleri yaparak bu süreci yönetmenizi ısrarla öneriyorum. Yoksa tek başınıza karar verdiğinizde hata yapma durumu daha çok öne çıkacak diyorum. Tercih döneminde ailelerin e, öğrencileri ısrarla bir yere yönlendirme çabalarında çok sağlıklı bulmamakla beraber aileleri dinlemeden de tercih yapmayı kesinlikle önermiyorum. Bir iş birliği, birlikte araştırma, işin ekonomik tarafını, sosyal tarafını, daha sonra mesleğe atılma tarafını, istihdam tarafını, iş bulma olanaklarını, Türkiye'de ve dünyada mesleklerin geleceğini, geleceklerin, geleceğin mesleği fazlasıyla konuşulurken ben mesleklerin geleceğine de dikkatle bakmanızı öneriyorum. Hangi meslekler gelecekte nerelerde, hangi alanlarda daha fazla iş yapacağına odaklanmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Buna dikkat etmeniz çok çok önemli. Tabii bu dönemde arkadaşlar da fazlasıyla devreye giriyor. Arkadaşların e, hangi bölüme gittiği, daha önceden hangi bölümde okuduğu üst sınıflardan bulunan insanların mutlaka size yönlendirmeleri, tavsiyeleri olacaktır. Bunları da dikkate alabilirsiniz. Bunları da değerlendirmeye tabi tutabilirsiniz. Ve bu, bu çerçevede tercih yaparken faydası size olur diye düşünüyorum.
E, tercih dönemi evet zor bir dönem. Karar verme süreçleriyle alakalı e, yanılabileceğiniz ihtimalini de göz önünde bulunduracağınız bir dönem. Ama ısrarla şunu tavsiye ediyorum. Bir uzman eşliğinde sadece bir görüşmede değil en az iki üç görüşme yaparak kariyer planlamanızı mesleki rehberlik bağlamında değerlendirmenizi önemsiyor ve öneriyorum. Evet, mutlaka sorularınız, sorularınız olacak. İşte ben tıp fakültesinde okursam ne olur? İşte eczacılığı okursam ne olur? Diş hekimliğini okursam ne olur? Mühendislik fakültelerini okursam ne olur? Hangi mühendisliği okursam daha avantajlıyım? Makine mühendisliği mi hocam, endüstri mühendisliği mi? Tıp mı? E, diş hekimliği mi? Diş hekimliği mi? Eczacılık mı? Bunlarda bireysel farklılıklar fazlasıyla öne çıkıyor. Bireysel farklılıkları da onlarla ilgili kişilik testleri, meslek testleri yapmadan söylemek çok afaki olur. Bazen bu süreçleri online yönetebiliyoruz, bazen bu süreçleri yüz yüze yönetebiliyoruz. Ama mümkün olduğu kadar sizi daha önceden tanıyan, size rehberlik yapmış, size koçluk yapmış danışmanlarınızla irtibata geçmenizi faydalı görüyorum. Bunun yanı sıra alanında uzmanlaşmış, alanında uzun yıllardır tecrübeli olan insanlara da temas etmenizi faydalı görüyorum diyorum. Lütfen sorularınızı e, bu videonun altına yorum olarak da yazabilirsiniz. Bana ulaştığınızda size mesleki rehberlik ve kariyer planlaması anlamında profesyonel destek verebileceğimizi de söylemekten geri durmuyorum. Öncelikle bu videoyu incelediğiniz ve izlediğiniz için e, teşekkür ederim. Daha sonraki video, videoları yapmak ve mesleki rehberlik ve kariyer planlaması bağlamında sorularınıza cevap vermek istiyorum. Bir maraton başladı. Bu maratonu e, sağlıklı bir şekilde yöneteceğiniz kanaatindeyim. Hepinize tercih döneminde başarılar dilerim. Güzel tercihler yaparak, planlı ve ayrıntıya odaklanmış, ayrıntıyı ele almış tercihler yaparak, bütün kılcallara dokunarak bölüm, fakülte, akademik kadro, başarı sırası, mesleğin geleceği, kişilik testlerini de inceleyerek bu süreci sağlıklı bir şekilde yöneteceğinizi düşünüyorum. Hepinize tercih döneminde tekrar başarılar dilerim. Sağlıcakla kalın.